Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele. Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele.
Varmaz olaydım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın emmi?
Hamdolsun iyiyiz kardeş, sen nasılsın?
İnşallah ne olsun.
Ne vereyim abime?
Yoldayız. Bana bir çikolat.
Çikolata mı, çikilet mi?
Çükletme. Ver.
Hiç ikiletmem abime, hemen vereyim abime.
Ver.
Vereyim abim. Nasıl yani?
Ver dedim.
Ne vereyim abime? Vallahi ben yani ne istiyorsanız vereyim.
Çikolat.
Buyur abi, hemen orada şeyin önünde olacaktı. Sen bir şeyle bakıyorsun sanki inceden ama yani bir gözün bir yerden tanıyorsun sanki bir yandan. Başka bir şey?
Çikolatı ver.
Abi çiklet zaten yiyorsun şu an yani. Hani onun parasını da alabilirsek bence şanslıyım ben şu an.
Bak aslanım.
Evet.
Bana çikolata veriyor musun? Yoksa ben mi alayım?
Çikolata vereli. Abi sen ikinci pakete geçtin orada, ben fark ediyorum onu. Yani sen alacağını aldın bence.
Bir sorun mu var?
Tahsilat aşamasına geçmesek mi artık? Yani hani o aşama gelmedi mi sizce de? Yani
Tahsilat falan yok.
ne demek tahsilat yok ya?
Yok dedim.
Alışverişin böylesi. Alışverme iş mi bu?
Evet, bir verme yok.
O zaman yazayım ben, hesabınıza yazayım.
Bak aslanım, sen beni tanımıyor gibisin.
Ben yani gözüm bir yerden ısırıyor sizi ama yani tam şey yapamadım o yüzden.
Benim adım Arif Sağ.
Arif mi? Çok bilge bir insana benziyorsunuz gerçekten.
Arif Sağ dedim.
Şey mi acaba bu? Şeydeki mi acaba?
Tanımadın galiba. Tanıtmam mı gerek sana?
Bu biraz şeye ben sanki ha siz o ha tamam ben bildim ya sizi. Bildim bildim şeydeki şey anladım ben, anladım he.
Bildin demek he?
Yani bildim bileli bilmişim gibi bir bilişlik durumu sanki inceden hafiften he bildim gibi yani, evet.
Bildin. Anlat bakalım o zaman. Nereden bildin ha?
Bu şey değil miydi? Sağ Salim şarkısını siz yazmamış mıydınız?
Ha, sağ salim.
Doğru değil mi? Yani hani o şarkıyı siz yazmıştınız. Başka bir şarkınız daha mı var? Dinlemek isterim ben.
Sağ...
Ne verdin lan?
Haram haram çiklet parasını ödemediği için boğazınıza takıldı bence.
Lan oğlum helal et lan.
Helal mi edeyim? Helal edeyim istiyorsanız parayı koyun ortaya, helal edeyim. Alışveriş dedik yani. Öyle olmaz mı? Bizde hep böyle olur. Yani biri bir şey alınca parasını verir.
Lan helal et.
Yani naçizane <laughs> birini helal edeyim de ikincisi.
Helal et. Oğlum Arif sağ dedim. Sen sağ kalmak istiyorsan.
Ha beni sen haram yemesen daha iyi olur yani sağ salim bence.
Al lan. Yemedik. Plastik doğada çözünmüyor zaten.
Onun da çöp kutusu vardı kenarda ama ataydınız iyiydi. Onu ben mi atayım, onu da ben mi atayım?
Çöp kutusunda çözünüyor mu aslanım? Ha?
Yani çözüm
Ne olduğunu sanıyorsun sen?
bulunur. Ona çözüm bulunur da yani ben bu konu nereye varacak hiç anlamadım gerçekten.
Yazı mı tura mı?
Yani şimdi bu ödeme olarak mı yoksa bu şey mi?
Söyle. Söyle. Söyle dedim.
Yani bunu bilirsem mi ödeme olacak yoksa bu şey mi?
Sen bir söyle.
O zaman ne diyelim? Tuğra olsun. Osmanlı tuğrası gibi.
Emin misin?
He.
Son kararın mı?
Yani hani yazı zaten yazılmış.
Bak.
O yüzden bize bir şey demek düşmez beyim. Yani
Arif sağ ama sen sağ kalamayabilirsin. Dikkat et, her şey bunun sonucuna bağlı.
kader kısmet yani. Azrail kapıyı kaç kere tıklatır ki?
Belli olmaz. Şu an tıklattığı kesin. Şimdi bak.
Yani
Beni iyi dinle. Yazı ya da tura. Çok basit. %50 şansın var. Söyleyeceksin, bileceksin, yaşayacaksın. Bilemezsen Arif sağ, sen selamet.
Tuğra olsun o zaman. Tuğra olsun.
Emin misin?
Yani bence Tura'dır o.
5 liralık 1 lira mı, 1 liralık 1 lira mı? Bil bakayım.
5 lira değilse zaten ben yine zarar ettim. Mami. Tura. Eminim son kararım. Aha bildim aman aman.
Hadi yine iyisin ha.
Gümüş mü lan bu?
Şşş, ne yapıyorsun lan? Çöplüyor mu oğlum hemen?
Ben kazanmadım mı?
Lan iddia o mu?
Ya.
Neyse.
Oğlum iki tane çiklet yedin zaten 5 lira verdin.
Bir dahaki geldiğimde tüm şarkılarımı ezberleyeceğim.
Şaraplarını mı?
Şarkılarımı Arif Sağ YouTube'a yaz, orada görürsün.
Çoraplarını?
Orada hepsi var. Tamam?
Arif abim hemen notumu alıyorum.
Bak soracağım. Tüm sözleri soracağım ha.
Baş tacısın abim. Yine bekliyorum.
Söz mü lan? Şşş.
Çekme alatı lazım mı abi?
Ezberle dedim. Adamı hasta etme, hadi eyvallah.
Manyak mı ne ya? Çattık.